İsmim Arda Korkmaz. Ee, Ankara'dan bu programa katılmıştım. iki bin yedi iki bin sekiz öğretim yılında. Ee, Nebraska eyaletindeydim. Ee, unutamayacağım bir yıl geçirdim gerçekten. Buradaki en eski öğrencilerden biriyim herhalde şu anda. Bu program açıkçası benim hayatımı değiştirdi. Birçok öğrencinin olduğu gibi. Ee, orada bambaşka biri olarak geri döndüm. Ee, şöyle söyleyeyim, çok, e, ilk defa ailemden ayrı bir, e, uzun süreli bir, e, vakit geçirdim. Ve orada her şeyle, e, kendi başıma hani, e, kendi başıma zorlukların üstesinden kendi başıma gelmeyi öğrendim. E, bir kere en başta sabırlı olmayı öğrendim. E, ve gülümsemenin ve insanlarla iletişimin birçok, e, sorunu üstesinden gelmenin hani, e, anahtarı olduğunu öğrendim. Bu programın en büyük hani katkısı bana budur açıkçası.